Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta mega kutu açıyoruz. otuza geldik. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Çok heyecanlıyım. Tıkladık. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Ben bakmadan olmaz. Çok heyecanlıyım. beş yazarsa var ya, bu oyuna yani yazıklar olsun derim. Ve tıkladım. beş oldu. Ya arkadaşlar ya, bu var ya, Brawl Stars bana gıcıklığını yapıyor herhalde. Gördüğünüz gibi yine çıkmadı karakter. Oranımıza bakalım. Yani zaten çıkmayacak. Yani hiç çıkmıyor. altı üç oranla hiçbir şey çıkmıyor. Ya şurada mis gibi yıldız gücü var. Yıldız gücü ver. Bari de belki şunu verse, Broid'u ver değil mi arkadaşlar ya? Yazıklar olsun ya. Kaç dakika oldu, devam edelim çünkü. Bir dakika olmuş da. Arkadaşlar bir maç atalım. Ee, savaş yok. Nerede atalım ya? Arkadaşlar hemen durdurup geliyorum. Oyunun adını söyleyip geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağıda izliyoruz Rise of Kingdoms. Evde kaldığımız için, koronavirüs olduğu için böyle uzun süreli bir oyun. Savaşıyorsunuz medeniyetlerle. Osmanlı var. Bayağı bir medeniyet var tabii. Böyle kahramanlar veriyor size ilk başta. Bir tane veriyor. Sonra kutuları açıp açıp kahraman çıkıyor ve büyük bir eğlence oluyor. Bence ben bunu yükledim. Çok güzel. Osmanlı'yı seçtim. Ben büyük yani şu anda Rise of Kingdoms gördüğünüz gibi e, turnuva başlıyor. Bak gördüğünüz gibi şurada Davet Osiris turnuvası başlıyor. Yeni etkinlik aile günü. Journal krizi etkinlik. Kayıp krallık etkinleşme iyileştirmeleri. Arkadaşlar hesabımı göstereceğim, geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Ve böyle odunlar falan var ve kule yapışıyorsunuz. Ben ödüllerimi alayım. Gördüğünüz gibi ödüller de alıyorsunuz. Ve böyle böyle yükseliyorsunuz. Çok eğlenceli bence. Ben oynuyorum ve savaşıyorum da. Savaşmasını göstereceğim birazdan. Yani bence çok güzel. Siz de sevebilirsiniz yani. Çok ödül var. Her gün gidiyorum arkadaşlar. Öyle eğlenceli bayağı. Şimdi hemen savaşalım. Şöyle geçiyoruz. Şurada dokuz seviye var. Ara diyelim. Ve kaç seviye? altı seviyelik barbarlarla savaşıyoruz arkadaşlar. Dur bir dakika. iki seviyelik yapalım bir kere. Tamam, hemen savaşalım. Yeni kutular diyor savaştık.
Önümde diz çökecek.
Bende bu var. Bu var.
Shoot arrow, hit arrow.
Bir de bu var.
Sacrifice.
Bu en iyisi arkadaşlar.
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
duyuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel efektleri var. Ben çok sevdim. Şurada da durun. Ee, şuradan çekeyim.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Arkadaşlar yenildik bu sefer. Zorlanmış oyun çünkü bazen öyle bir zorlar geliyor ki seviye olsa bile. Arayalım bir. Bekleyin. Nerede? Mesela şuraya geçelim. Seviye. altı seviyelik var da arkadaşlar biz çok güçlüyüz.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurumu taşır.
Şimdi bir girelim. Yükseltmeye girelim. Neredeydi? Burada değil de gördüğünüz gibi. Ha, kışla. Bunları eğitebiliyoruz. Ben eğiteyim şimdi. Şunları da eğiteyim. Bazen arkadaşlar kurye istasyonu açtı. Açılıyor. Böyle de yükseltiyorsunuz da. Çok zor yükseltiliyor artık. Bende çok şey yükseltiyor ya. Burada da böyle şeyler veriyor tabi. Hemen geçsin diyor. Ama bazıları çok uzun olduğu için gördüğünüz gibi ve bitti mesela. Direkt bitti. Ve gördüğünüz gibi sol üstte e, gücünüz yazıyor. Güç şurada. Evet, şimdi bir tane savaş yapalım. Heh, arayalım ve bir seviyelik yapalım kolay olsun diye.
Tüm Avrupa önüm. Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyük.
Çok güzel arkadaşlar seslendirmeleri falan. Ben çok sevdim yani oyunu. Böylelikle eğlence için amaçlı olarak oynayabilirsiniz.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık çok zorlanmış oyun. Yani ondan hep yenilgiye uğradık şimdi. Şimdi şunları alalım. İyileşmişler. Yine iyileştirelim. Tamam, iyileştiler. Değil mi? Evet. Şimdi şurada V I P bir yazıyor. Ücretsiz kutu ne çıkmış? Bunlar. Normal şeyler. Bundan ne çıktı? Ücretsiz kutudan tabii kutu çıktı. Nerede arkadaşlar, unuttum ya. Böyle kutu veriyordu ya. Burada değil. Yani. Heh. Komutan. Tamam arkadaşlar, burada işte. Komutan diyorsunuz. Beceriler yok, beceriler. Yetenekleri tıklayıp burada ben yükselttim tabii.
Yükseltemiyorum şu anda. Yükseltemiyorum. Bunu yükseltelim, yükseltebilirse.
Hey there, wanna play a game?
Bunu da yükseltemiyoruz.
Tüm Avrupa önümde diz çökecek.
Heh, gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane ücretsiz e, diyoruz ve elli bin oduna ve ya da kırk bin. Karlı çıkıyoruz arkadaşlar. Ben hep alıyorum çünkü bunları. Evet, şimdi öğelere gidelim bir. Ee, burada değil o zaman dediğimiz şey. Sefer kutu açıyorduk arkadaşlar bir yerde. Burada mı? Hayır. Gördüğünüz gibi bulamadım şu anda. Burada olabilir.
Thank we will require a larger and better trained army to defeat these barbarians.
Arkadaşlar herkes kla birliğe katılın falan yazıyor. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ab e, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize güle güle, bay bay.